Ülkemizde medya dördüncü kuvvet olarak bilinir. Değil. Şu anda öyle bir tanımlama yapılmıyor. Hani hatırlarsanız Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kürsüye çıkmış, bu ülkede medya racon kesiyor, raconu ancak ben keserim demişti. Cumhurbaşkanımızın bu söyleminden sonra medya bu ülkede vasfını yitirdi. Hangi anlamda vasfını yitirdi biliyor musunuz? Medya organları ya da medya mensuplarının ortaya atmış olduğu iddialar artık kayda değere alınmıyor. Oysa eskiden sadece ulusal değil, yerel bir gazetede bir olayı gündeme getirdiğinde bu olayın ilgili olduğu birimlere derhal müfettiş gönderilerek soruşturma yapılırdı. İşte Cumhurbaşkanımızın o söyleminden sonra bu ortadan kalktı. Gazetelerde çalışan kişilere genel anlamıyla muhabir derler. Muhabir, muhbir anlamına gelir. Yani ihbar eden kişi. Ben yaklaşık iki senedir çekmiş olduğum videolarla huzurlarınıza geliyorum. Kah yorum yapıyorum, kah da bazı iddialar ortaya atıyorum. Yapmış olduğum yorumlar toplum tarafından takdir görse de ortaya atmış olduğum iddialar bir ihbar içerikli olsa da bu ihbarlarla ilgili bir işlem yapılmıyor. Bunu Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde yaşadık, Didim Belediyesi'nde yaşadık. Bir okul müdürüyle ilgili çekmiş olduğum videoda da en ufak bir işlem yapılmadı. Oysa bu iddia yaşanan bir adaletsizliğin en güzel örneklerinden birisiydi. Ha bütün bu söylemler ya da iddialarla ilgili yetkililer hiçbir şey yapmıyor mu? Yapıyorlar. Ben bugün çıkıp bu ekrandan Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret etsem ya da herhangi bir bürokrata küfretsem bir gün içerisinde beni gözaltına alırlar. Ancak ortaya atmış olduğum iddianın vehametine rağmen hiçbir işlem yapılmaması, sadece işlemin hakaret ve küfür üzerine yapılması hakikaten çok utanç verici bir durum. Bu durum can sıksa da geçenlerde ortaya atmış olduğum iddiamı belgelere dayandırarak yenilemek istiyorum. Kırşehir'e bağlı Kuruağıl köyünde yıllar önce görev yapmış olan Allahverdi Turcan isimli okul müdürüne adalet olarak büyük bir haksızlık yapıldığını iddia ediyorum. Okul müdürünün mezun etmiş olduğu beş kız çocuğu ilkokula gittiği dönemlerde müdür tarafından taciz edildiklerini ve istismara uğradıklarını iddia etmişlerdi. Üniversiteye gidiyorlar, kimisi evleniyor, kimisi nişanlanıyor. Yıllar sonra akıllarına geliyor. Diyorlar ki okulumuzun müdürü bizi istismar etti. İstismarın boyutunu da anlatıyorlar. Saçımı okşadı, beni yanına oturttu, benimle ilgilendi. İddialar bu. Bu basit iddialara rağmen müdür beye bu ülkenin hukuk sistemi kırk yıl hapis cezası verdi.
Allah da biliyor ya, ben haksızlığa uğrayan bir insanın haksızlığını dile getirme gayretiyle bu videoyu çektim. Hani derler ya, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Benim aramış olduğum şey adalet. Videodan sonra beni ihbar bombardımanına tuttular. Mesaj atan atana. Biz müdür beyle ilgili sizinle görüşmek istiyoruz. Görüştüm kendileriyle. Eski öğrenciler, köylüler, mesai arkadaşları hepsinin tek görüşü var. Allahverdi Turcan müdürün böyle bir şey yapması mümkün değil. Biz kendisini tanıyoruz, kendisine kefiliz. Böyle bir şeyin söz konusu olmadığından emin olabilirsiniz. Yapmış olduğum görüşmelerden sonra müdür beyden şikayetçi olan bu beş kız çocuğunun iddialarının boş olduğunu, tamamen bir kurgu olduğunu, iftiradan ibaret olduğuna dair kesin kanı oldu. Kız çocuğunun birisi diyor ki TEOG sınavı vardı. Sınav çıkışı müdür bey beni teskin etme bahanesiyle spor salonuna götürdü. Bu iddiayı ortaya atan öğrencilerin o dönemki arkadaşlarına soruyorum. Diyorum ki okulunuzda spor salonu var mıydı? Hayır diyorlar. Okulun müstahdemine ulaştım. Dedim ki okulunuzda bir spor salonu var mıydı? Yok dedi, ne spor salonu? Peki okul müdürü Allahverdi Turcan odayı tek başına mı kullanıyordu? Hani öğrenciler iddia ortaya atıyorlardı ya. Bizi odasına çağırıyordu, odasında saçımızı okşuyordu. Müdür odasını iki kişi kullanıyormuş. Müstahdem bunu söylüyor, eski öğrenciler söylüyor, müdür beyin mesai arkadaşları bunu söylüyor. Diyorlar ki okul müdürünün odasını tek başına kullanma şansı yoktu. Çünkü şartlar uygun değildi. Köy okulu olduğu için müsait değildi okul. İki kişi kullanıyordu. Bir bayan müdür yardımcısı, bir de okul müdürü. Hatta bu sayı zaman zaman üçe dörde kadar çıkıyordu. Okulun o zamanki müstahdemi diyor ki ben bile müdür beyin odasına gitmek durumunda kalıyordum. Orada oturmak mecburiyetinde kalıyordum. Çünkü soba orada yanıyordu. Isınmak için o odaya gitmek zorunda kalıyordum. Müdür bey hakkında davacı olan bu beş kız çocuğunun çok samimi oldukları bir arkadaşlarıyla görüştüm. İsmi bende saklı. Kız diyor ki müdür beyle ilgili iftira attılar. Bizim müdürümüz böyle bir şey yapmadı. İyisi mi gelin şöyle yapalım. Ben yapmış olduğum görüşmeleri kayda aldım. Okul müdürüyle ilgili ortaya atılan iddiaların karşısında Kurual Köyü'nün vatandaşları, mesai arkadaşları, birlikte çalışmış olduğu kişiler, eski öğrencilerin ne dediklerini kendi ağızlarından duyun. O dönemde okulda okuyan bazı öğrenciler hocanın kendisini istismar ettiğini iddia etmişti. Bunun üzerine de hoca tutuklandı.
Evet.
Siz o dönem o okulda öğrenci miydiniz?
Evet, öğrenciydim.
Hoca ile ilgili istismar iddiasında bulunan kızları tanıyor musunuz?
Aynı sınıftaydık, evet.
Bu öğrencilerden birisi müdür beyin kendisini spor salonuna götürdüğüne dair iddiası var.
Yani köy okuluydu, spor salonu yoktu.
Allahverdi Turcan'la ilgili neler söylemek istersiniz eski bir öğrencisi olarak?
Sadece ben değil, tanıdığım birçok kişi yoktu. Hiçbir yanlışını görmedim.
Hı.
Yani şu an Gelse okutsa yine okurum.
İşte kızların başını okşuyormuş, omuzlarına elini koyuyormuş, derslerinize çalışın, mücadele verin gibi söylemlerde bulunuyormuş. Böyle bir şeyle muhatap oldun mu sen?
Ya bütün öğrencilerine karşı öyleydi. Aynen severdi bütün öğrencilerini.
Peki siz hiç müdür odasında bulundunuz mu?
Bulundum. Hani hepimizi çağırırdı. Allah razı olsun bize test çıkartır verirdi. Ki zaten yalnız olmuyordu odada. Hümerya Hoca vardı. O da yardımcısıydı. Müdür yardımcısı.
Siz Allahverdi Hoca'nın öğrencisi miydiniz?
Evet, ilköğretim ve ortaokul zamanında.
Hakkındaki iddialar için neler söylemek istersiniz?
Ben Allahverdi Hoca'yı babam gibi görürdüm. Zaten bizim çocukluğumuz onun elinde geçti gibi bir şey. Yalancı şahit mi tuttular artık, ne yaptılar bilmiyorum ama Allahverdi Hoca'nın kesinlikle öyle bir şey yapmadığına eminim. Bizimle ilgilenirdi. Bir sıkıntımız olduğunda gidip anlattığımızda çözüm yolu arardı. Sınavlar olduğunda bizi bilgilendirirdi. Burada böyle bir sınav var, girmek ister misiniz? Ya da aramızda bir haksızlık çıktığında bile bize karşısına alıp konuşurdu. İftiraya uğradığını düşünüyorum.
Allahverdi Turcan'ın eski öğrencisi misiniz?
Evet.
İddialarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Müdür beyden şikayetçi olmuşlar ama biz müdür beyin hiç öyle bir şeyini ben görmedim.
Müdür odasını sadece müdür bey mi kullanıyordu yoksa başka kullanan var mı?
Hayır, müdür odası, müdür yardımcıları falan da vardı. İkisi aynı odada kalıyordu.
Peki müdür beyin odasında gittiğinizde o babacan tavrı bütün öğrencilere gösterdiğini gözlemlediniz mi?
Evet, hepimize aynıydı. Hiç kimseyi ayırt etmezdi yani.
Ahmet Bey, siz o okulda hem öğrenci hem de müstahdem olarak görev yapmışsınız. Doğru mu?
Doğru.
Ee, siz kaç yıldır Allahverdi Turcan'ı tanıyorsunuz?
on iki on üç yaşından beri tanıyorum.
Allahverdi Turcan müdürle ilgili o okulda bazı öğrenciler, kız çocukları iddialarda bulundular. Siz tanıdığınız kadarıyla, gözlemlediğiniz kadarıyla Allahverdi Turcan bu yapıda bir insan mıydı? Yani kız çocuklarını taciz edecek bir yapısı var mıydı?
Hayır. Kesinlikle hayır.
Peki okuldaki erkek öğrencilerle de aynı kız çocuklarıyla ilgilendiği gibi ilgileniyor muydu?
Herkese aynı yaklaşırdı.
Okulda spor salonu olmadığına dair avukatın, yani Allahverdi Turcan'ın bir iddiası var.
Vallahi billahi yoktu. Bizim basket sahamızda hep okulun önünde dışarıda, voleybol sahamızda hep dışarıda, hiç kesinlikle bizim soyunma odamız bile yoktu. Biz sınıflarda üzerimizi değiştirirdik Mehmet Bey. Allahverdi öğretmenin niye bu kadar önü kapatılıyor? Ben şaştım kaldım, elimden ne geliyorsa da yapmaya razıyım.
Allahverdi hocanın köyümüzde görev yaptığı yıllardan bu tarafa tanışırız. En az yirmi yıl.
Müdür Bey'i tanıdığınız kadarıyla müdür beyin böyle bir şey yapma ihtimalini nasıl görüyorsunuz?
Müdür Bey çok babacan bir insan. Ee, sizin videonuzu izledikten sonra da çok acayip oldum yani.
İnşallah adalet yerini bulur bir an önce.
İnşallah hocam bunu yaptığınız için de Allah razı olsun yani. Hocamın aklanmasını ben de çok isterim.
Allahverdi Turcan'ı tanıyorsunuz.
Ahbabımız, dostumuz, arkadaşımız. Benim bu söylediğim müdürlükten ötesini söylüyorum ben.
Anladım. Müdür beyle ilgili iddialar için neler söylemek istersiniz?
Olamaz, iftiradır.
Sizin çocuklarınızı okuttu mu?
Evet, öyle bir sıkıntıları duymadık da görmedik de.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Aytaç Bey, siz Allahverdi Turcan müdürün görev yapmış olduğu okulda müstahdem olarak görevliydiniz, doğru mu?
Doğru, evet.
Okul içerisindeki tutumu, davranışlarını görmüşsünüzdür.
Gördüm. Tam bir babacan kişiydi kendisi.
Derler ki okul müdürümüz sadece kız öğrencilerine böyle yaklaşıyordu. Erkek öğrencilerini sevmezdi. Böyle bir şeye şahit oldunuz mu? Böyle bir şey.
Hayır, hiçbir, hiçbir zaman şahit olmadım. Yani herkesin hangi okula gideceğini önceden ayarlardı. Babanızı çağırın konuşayım, seni şu okula yazdırsın, seni bu. Herkesle aynı eşitlikteydi.
Öğrenciler genel olarak derler ki müdür bizi odasına çağırıyordu. Odasında bize işte dokunuyordu. Suçlama bu. Okul müdürünün odasında müdür bey tek mi oturuyordu yoksa müdür yardımcısıyla birlikte mi kullanıyordu?
Bir müdür yardımcısı var. Aynı odayı kullanıyorlar ve benim bile odam yok. Orada hizmetli olduğum halde ben bile onların odasında oturuyordum çoğu zaman. Çünkü sobanın yanında ben oturuyordum.
Yaptığım görüşmelerin kayıtlarını tek tek dinlediniz. Şimdi dönün kendinizi benim yerime koyun. Allah aşkına. Beş kız çocuğunun iddiasını çürüten belgeler ışığında yığınla insanın ifadesi var. Bu insanların iddiasını hiçe mi sayacağız? Bu insanlar mahkemenin görülmüş olduğu dönemde hepsi tanık sıfatıyla gelip mahkemede ifade vermek istemişler. Bu insanları tanık olarak dinleme gereği duyulmamış. Allahverdi Turcan'ın avukatının tüm ısrarlarına rağmen. Ben bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nı, Adalet Bakanlığı'nı, Cumhurbaşkanlığı'nı bir kere daha oturup adaletin yerini bulması hususunda sağduyulu davranmaya davet ediyorum. Ben bir gazeteciyim. Bu gazeteciliğin dışında bu ülkenin bir vatandaşıyım. Herhangi bir vatandaşa yapılan bir haksızlığı devlet yetkililerine bir gazeteci olarak değil, bir vatandaş olarak ihbar ediyorum. Umarım günün birinde bizim de sesimiz yetkililer tarafından duyulur. Her şeyin başı adalettir. Adalet herkese lazım. Okul müdürü Allahverdi Turcan hakkında alınan karar avukatı tarafından Anayasa Mahkemesi'ne taşınmış. İnşallah Anayasa Mahkemesi bu görüşleri dikkate alarak adil bir karar verilmesi hususunda hüküm verir. Unutulmamalı ki adalet bütün toplumların nefes borusu gibidir. Adalet olmazsa nefesiniz kesilir. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.